Selam arkadaşlar. Bugün kafa topu çekeceğiz. Bugün kafa topu oynayacağız. Şu an babaannem ve dedem yok. Şu an çok sesli videolar çekiyorum, çok güzel. Neyse ya, bir giriş çok güzel. Kötü oldu. Neyse. Bugün kafa topu oynayacağız. Ben video çektim az önce. Depolama alanı doldu dedi. Videolar sildim. Videoları sildim. Şimdi yine giriyorum. Şimdi neyse hadi video çek. Kafa topu oynayacağız. Şu an babaannem ve dedem yok. Çok mis, çok güzel ya. Şu an rahatça video çekebiliyorum. Hoppa, adam. Başka ne tür lan? Başka ne tür videolar istiyorsunuz arkadaşlar da ben zor oldum orada. Başka ne tür videolar çekeyim? Bir de Granny yükledim. Biz şey kendi evimize geçin, geçince Granny çek, çekmeyi düşünüyorum ya da E S. E S'i çekeceğim, çekeceğim. Çok istiyorsunuz. Çekmeyi düşünüyorum. Hop. Şimdi bu gol sizin için gelsin diyecektim de olmadı. Kafa topu bence güzel oyun ya. Al. Oh. Zor. Adamı. Heh. Neyse. on beş tatilde geldi. Çok güzel ya. Valla şu an tatil çok güzel. Videolar falan çekiyorum. Bu hafta da babaannemlerdeyiz herhalde. Öbür hafta kendi evimiz, evimize geçeceğiz. O evde güzel videolar çekeceğim sesli falan. Başarı kazanıldı dedi. Neyse. Hop, bir de yirmi sekiz abone olmuşuz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler abone olanlara. otuz abonede bir şey, özel bir şey çekmeyi düşünüyorum. Ne çekeyim arkadaşlar otuz abonede ya da elli abonede? Ne çekmemi istersiniz otuz abonede? otuz abonede kışkırtma düşünüyorum. B S'de birisine kışkırtma falan. Güzel olur bu arada kışkırtma. Birisine çekeceğim otuz abonede ama. otuz abone olmazsak yani gelmez. otuz abone olunca çekmeyi düşünüyorum kışkırtma. Maç bitti, sekizi çaldık adamı. Adamı biraz esmiş olabiliriz. Oo, yirmi üçe yükseldik, çok iyi. Amatör ligine.
Başka futbol oyunları istiyor musunuz arkadaşlar? Diyeceğim de. Ya sabır. Reklamlar çok gıcık değil mi? Çok kötü değil mi bu reklamlar? Allah'ım ya. Bir oyna dedi ya. Bir de burnum tıkanık. Bir geçmiş olsun alırım. Şu reklam gitsin de oyunumuzu oynayalım ya. Of. Çok gıcıklar ya. Hı, tamam. Şimdi oynayalım yine. Bir oyun daha. Bu oyunu beraber oynayalım mı? Bu oyunda video çekilir. Sesli video falan. Güzel olur. Ben az önce ne dedim hiç bilmiyorum ya. Neyse boşver. Hop. Ay. Bak abinden öğrenin. Abinizden öğrenin böyle şeyleri. Oo, al. Lan al. Aga ben ben basmıştım. Başka ne tür videolar istiyorsunuz? Söyleyin. Ben bunu kaç kez söyledim hiç bilmiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ya bak da hop. Al. Kur'an'ı falan. Kur'an'ı istenir mi acaba? Kur'an istiyor musunuz? Çekmemi. İsterseniz çekeyim. Korku oyunu düşünüyorum ama hangisini çeksem bilmiyorum. Şu an burada hiç çekemem babaannemlerde. Şu an evde yoklar. Şu an video çekeceğim. Çok güzel. Hop. Adam ol. Adam beş iki yeniyoruz ya. Allah. Hop ismi. Lan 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 lan. Lan. Aha. Şşş. Hayırdır oğlum? Bak bak adam ol lan. Hayır. Hayır. Ya aga be. Böyle şey yedik bu arada. Ya. Annem geldi ya. Ya ama ya öf. Neyse. Mutfakta çekiyorum. Annem geldi çünkü. Maç bitti. doksan dört aldım. Çok güzel. Ya kaç dakika oldu ya? Allah Allah. Göremiyorum ki.
Ya başlayacağım şimdi reklamına vallahi sokacağım bu reklamın şeylerine ya. Tatil de geldi değil mi? Al. Al. Hop. Aga aga. Lan oğlum bu burası işte ya. Al. Çık ya. Hadi ya şu reklamdan çıkalım. Hı, tamam. Paket falan açsak güzel olur ha. Çıkalım. Paket var mı? Ya yokmuş paket. Olsa güzel olurdu. Bir şey açardı. Heh. İsmimiz tabii ki KARANLIK Lord Y T. Lord. Bu ismi görürseniz benim arkadaşlar. Bu ismi görürseniz benimdir. Sadece bu isimden bende var. Lan D'yi olmuş. Hayır. Allah cezanı versin. Karanlık Lord Y. KARANLIK Lord Y. Ben nasıl yazdıysam ismini. Ben ne Lord Y T. Sonra ben bunu değiştiririm ya. Değiştiririm. Başarılar açmışız. Çok güzel. beş gol. Basit. Şimdi markete gidelim. Şimdi açalım. Reklam falan yok değil mi? Yok. Çok iyi. Oo, genç Dinamo falan. Güzel güzel. Oo, Muhammed Salah çıktı. Muhammed Salah'a benzemiyor mu bu? Aynısı zaten. Çalmışlar. Başka bir paket falan yok mu hiç? Uf, mega paket falan. Bundan da paket açılır burada. Hadi bir el daha oynayalım. Ben bugün bir sürü video çekmeyi düşünüyorum.
Spikerin sesi niye yok ya? Sesi güzel, sesi olsa güzel olurdu spikerin. Ağlama ağlama. Oo, bu da bana soktu. Yanlış anlamayın ha. Soktu derken gol olarak soktu dedim. Yanlış anlamayın. Hop. yirmi sekiz abone olduk ya vallahi. Herkese teşekkürler. Bu bot herhalde daha kendi kalesine gol atıyor. Lan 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 hop. Aa, bu gözü kötü oldu ya. Ne basıyorsun? Şu an videoda aldığımı hiç bilmiyor. Haberi bile yok ya. Ne, ne yapıyorsun lan? Sinirlendin mi? Hop. Al. Ya nasıl atar? Helal olsun, güzel attı. Ah.